O harika diyorsunuz, bu harika diyorsunuz. Peki en harika konu ne? İnsan beyni milyarlarca yılda evrildi. Bu evrilme süresinde erken doğum başlayan bir sürece girdi ve boş korteksle doğmaya başladık. Normalde 15 ayda doğmamız gerekiyordu belki. 9 ayda doğmaya başladık. Çünkü beyin büyüklüğümüz doğum kanalını geçince, doğumda ölümler başlayınca erken doğmaya başladık. Bu da boş korteksle doğmaya başladığımız anlamına geliyor. Yani insan beyni, limbik sistem, sürüngen beyin, limbik sistem, korteksimiz büyüdü. Büyüyünce kafamız büyüdü. Kafamız büyüyünce erken doğmaya başladık. Erken doğunca da boş korteksle doğmaya başladık. Bu da ne demek? Bir insanın yaşamında bir doğuştan gelen yanılgılar var. İçgüdüler ve duygular. Bir de doğduktan sonra bu yaşa kadar edindiğiniz deneyimler var. Bisiklet binmekten anılarınıza kadar. Bir de işler bellek var. O gün sabah uyandığınızdan tekrar uyuyana kadar ki belleğiniz. Şimdi milyonlarca yılın ardından bir de bunun üstüne boş korteks nasıl evrildiği doğada hayatta kalmak için içgüdüler, duygular, deneyim. Bir de bunun üstüne MEM dediğimiz bir konu var. Hayatta kalmak için kültüre ihtiyaç duyuyor olmamız. Atalarımız ateş yakmayı öğrendi ama ateş yakmayı kendinden sonraki nesle öğretmeseydi genleri kaybolacaktı. Mızrak yapmayı, bal bulmayı vesaire. Biz koca bir kültürün içinde doğuyoruz. Doğduktan sonra kitap okumak zorundayız. Bir sürü derdimiz var bizim. Yetmiyor. Bir de sanayi devrimi yaşadık. Sanayi devrimi sonrası bütün beyin yapımızı değiştirecek bir hayat tarzı değişikliğine gittik. Modern toplum doğada evrildiğimizden çok farklı bir ortamda yaşamaya başladık. Bir de son 30 yıldır dijital devrim yaşadık. Stres icat oldu, dikkat dağınıklığı, şu bu, bir sürü dert yaşadık. Şimdi bütün bunlar içinde sen beynini evrildiği ortamdan farklı bir ortamda kullanıyorsun. Hayatın en harika konularından biri şu. Beynimiz hayatta kalmaya evrildiği için, düzgün çalışmaya evrilmediği için veya mantıklı düşünmeye veya hayat anlamını çözmeye, insanlığın anlamını çözmeye, evrenin anlamını çözmeye evrilmedi bu beyin. Bu beynin bir sürü hataları var. Bu hatalar beyin düzgün çalışırken yapıyor. Yani beynin nasıl çalıştığını keşfettiğinde senin o güne kadar düşündüğün bir sürü şeyin felsefi, mantıklı, şu bu değil. İnsan olduğun için yaptığın hatalar olduğunu görüyorsun ve bilgisayarlar sayesinde, mantık sayesinde rasyonel oldukça bu hataları görüyorsun. Bak, beynin tamamen düzgün çalışırken diyorum. Bizim için beyin bozukluğu deyince, mesela yanılgı deyince ne oluyor? Psikiyatrik hatalar, işte ADHD, efendim şizofreni, şu bu akla geliyor insanların. Kaygı bozukluğu falan geliyor aklına. Oysa bunlar istisnadır. Bunlar binde bir diyelim.
Her gün çalışır veya bir ömürde bir kere olan, bir dönem olan veya sorun olarak baktığımız için tedavi etmeye çalıştığımız şeyler. Ama hayatın tümünde biz bunlarla birlikteyiz ve farkında olmadan bazı yanılgıları bir ömür yaşıyoruz. Mesela bir otomobili Mercedes al, çölde kullanmaya çalış. Sen şimdi şunu dersin değil mi? Bu Mercedes harika bir araba ama çöl için tasarlanmamış. Biz de son 300 yıldır tasarlandığından farklı bir ortamda kullandığımız beyinden dolayı yaptığımız hatalar var. Bizi hala avcı toplayıcı zanneden, doğada hayatta kalmaya çalışan memeli bir canlı zanneden beynimizden dolayı yaptığımız hatalar var. Harika konular anlatmakla bitmiyor. 300 yıldır aldığımız eğitim sebebiyle yaptığımız hatalar var. Hayatın en harika konusu insan beyninin düzgün çalışırken yanılan yönlerini keşfetmek. Bunları keşfede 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 bir süre sonra gerçek ham size ait düşünceleri bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü düşündüğünüz çoğu şey ya doğumdan sonra edindiğiniz deneyim ya o gün sabahtan beri gördüğünüz farkında bile olmadan reklamlar, şunlar bunlar veya etkisinde kaldığınız rüya ile ilgili konular ya da içgüdüleriniz ve duygularınızla ilgili konular. Bunlar çok kompleks, derli toplu işlenen konular değil ama ben birkaç kitapta derli toplu işlemeye çalıştım.